Bir varmış, bir yokmuş. Çok uzaklarda, gökyüzünün her zaman mavi olduğu, geceleri yıldızların ışık saçtığı Mavi Orman adında büyülü bir yer varmış. Bu ormanda, rengarenk çiçeklerin kokusu her yeri sarar. Kuşlar her sabah neşeyle şarkı söyler. Rüzgar ise hafif hafif ağaçların dallarında dans edermiş. Mavi ormanda hayvanlar mutlu ve huzurlu bir hayat sürerlermiş ama bir tanesi hariç. Minik ayıcık Fiko. Fiko, ormandaki en tatlı ve en meraklı ayıcıkmış. Her şeyi keşfetmeyi, yeni yerler görmeyi, arkadaşlarıyla oyunlar oynamayı çok severmiş. Fakat bir sorun varmış. Fiko geceleri bir türlü uyuyamazmış. Yatağa yatar, gözlerini kapatmaya çalışır ama kafası dolu doluymuş. Oyunlar, gördüğü güzel şeyler, keşfettiği yerler hep zihninde dolaşır. Fiko'yu uykudan alıkoyarmış. Her gece aynı şekilde geçer. Fiko bir o yana döner, bir bu yana. Acaba yarın ne yapacağım? Hangi maceraya çıkacağım? Diye düşünmekten uyuyamazmış. Annesi, ona en güzel ninnileri söyler. Babası ise ona masallar anlatırmış. Ama ne kadar deneseler de, Fiko gözlerini kapatıp uyuyamazmış. Yorgun ve uykusuz kalmakta, ertesi gün oyun oynamasını zorlaştırırmış. Bir gece, Fiko uykusuz bir şekilde yatağında yatarken penceresinden gökyüzüne bakmış. Yıldızlar her zamanki gibi parlıyormuş. Tam o sırada, ormanın bilge ve yaşlı hayvanı olan baykuş huzur içinde bir süzülüşle Fiko'nun penceresine konmuş. "Fiko, yine mi uyuyamıyorsun?" diye sormuş baykuş, derin ve sakin sesiyle. Fiko, iç çekerek başını sallamış. "Evet baykuş amca. Ne kadar denesem de gözlerimi kapatamıyorum. Uyuyamadığım için ertesi gün çok yorgun oluyorum." Baykuş, Fiko'ya anlayışla bakmış ve bir süre düşünmüş. "Biliyorum neden uyuyamadığını, küçük ayıcık," demiş. "Senin kafan dolu, hayal gücün öyle güçlü ki, düşüncelerin seni uyutmuyor. Ama belki de ihtiyacın olan şey, seni sakinleştirecek bir dosttur. Mavi ormanın en yüksek ağacında, sadece uykusuz kalplere yardım eden sihirli bir battaniye var. Bu battaniye, seni uykunun en tatlı rüyalarına götürür. Ancak bu battaniyeye ulaşmak için, ormanın en yüksek ağacına gitmelisin. O ağaç, ormanın kalbinde bulunuyor. Ama korkma, ben sana yardım edeceğim." Fiko'nun içinde bir heyecan dalgası kabarmış. O gece uykusuzluğuna çözüm bulabileceği düşüncesiyle, sabırsızlıkla sabahı beklemiş. Ertesi sabah, güneş ilk ışıklarını mavi ormana serptiğinde, baykuş Fiko'yu yanına alıp ormanın derinliklerine doğru uçmuş. Orman gittikçe daha büyülü ve mistik bir hale bürünüyormuş. Ağaçların yaprakları mavi ışıklarla titreşiyor. Kuşların şarkıları daha melodik hale geliyormuş. Sonunda baykuş, ormanın en yüksek ve en eski ağacına doğru süzülmüş. Bu ağaç, yüzlerce yıllıkmış ve dallarında parlayan bir battaniye asılıymış. Bu battaniye, gökkuşağının renklerini taşır gibi parıldıyor.
hafif bir rüzgarla dans ediyormuş. Fiko battaniyeyi eline aldığında, sanki dünyanın en yumuşak kumaşını tutuyormuş gibi hissetmiş. Kokusu ise taze çiçekler ve bahar rüzgarları gibiymiş. O gece, Fiko yatağına yattığında sihirli battaniyesini üzerine örtmüş. Battaniye, ona sıcak bir kucak gibi sarılmış ve hafif bir sesle fısıldamış. Şimdi rahatla, küçük ayıcık. Beni dinle ve gözlerini kapat. Rüyalar seni bekliyor. Fiko derin bir nefes almış, gözlerini kapatmış ve ilk defa uzun bir süredir zihninde hiçbir düşünce dolaşmamış. Battaniye ona huzur vermiş ve Fiko, göz kapaklarının ağırlaştığını hissetmiş. Kısa bir süre sonra, sihirli battaniyenin sıcaklığında tatlı bir uykuya dalmış. O gece, Fiko en güzel rüyayı görmüş. Rüyasında mavi ormanın en renkli çiçekleri arasında koşmuş, kelebeklerle dans etmiş, arkadaşlarıyla neşeli oyunlar oynamış. Rüyasında hiçbir endişesi yokmuş. Her şey huzur ve mutluluk doluymuş. Uyandığında ise kendini hiç olmadığı kadar dinlenmiş ve mutlu hissetmiş. Sihirli battaniye, her gece Fiko'ya tatlı rüyalar getirmeye devam etmiş. Fiko artık uyumakta zorlanmıyormuş ve her sabah uyandığında güne enerjik başlıyormuş. Mavi ormanda herkes, Fiko'nun huzurlu uykularını ve mutlu uyanışlarını konuşur olmuş. Ve böylece, minik ayıcık Fiko, sihirli battaniyesi sayesinde tatlı rüyalarla dolu gecelere kavuşmuş. Her gece huzur içinde uykuya dalmış, her sabah neşeyle uyanmış.